Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videomuzla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Hepimiz birlikte P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar P U B G'ye bir yeni güncelleme gelmiş. Çok güzel güncelleme. Spider-Man eve dönüş yok güncellemesi. Şimdi sizlerle onu deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Hadi bakalım. Daha yeni başlıyoruz. Ay. Bu arada arkadaşlarımla oynuyorum. Arkadaşlarım Ahmet Efe, onun kanalı var. Ahmet Efe'nin kanalı var. Ee, şey Gamer, Gamerman. Ben onları şey YouTube'un altına koyarım. Bir de Enes vardı. Enes Baba burada. Onun YouTube kanalı ismi şey. Hmm, neydi lan? Gamercı çocuktu. Yani onların kanalına abone olmayı da unutmayın. O olursanız sevinirim. Benim kanalıma da abone olun. Oha, bu ne lan? Ana! Arkadaşlar bu ne? Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel animasyon yapmışlar. Çok güzel animasyon yapmışlar arkadaşlar. Emeğini verelim. Biraz geç atladık galiba. Yok, geç atlamadık. Arkadaşlar bir sürü kişi gidiyor. Büyük ihtimalle öleceğiz de ölmezsek çok iyi olacak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoya yedi like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. yedi like. Ay. Galiba yetişemeyeceğiz. Suya düşebiliriz. Düşmeyiz. Ay, bir sürü kişi var burada. Arkadaşlar Spiderman oluyormuşuz. Sonra ağ atarak uçuyormuşuz. İnşallah deneyebiliriz. İnşallah. Şey benim şu kobra arkadaşımız var. Oraya silahsız gidilmiyormuş. Yani orada savaş çıkıyormuş. O yüzden direkt direkt koş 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 koş. Hemen şu an bara. Oğlum siz daha ne ara buldunuz silah lan? Oha oha oha. Abi öldü çocuk. Lan. Ben onu çağıracağım. Tamam tamam tamam.
Silah da yok. Güzel. Mük. Mük. Silahsız gidilmiyor. <laughs> Tamam tamam götüreceğim, geleceğim. Bekle bekle bekle. Arka, arkadaş çağırma da varmış bu arada arkadaşlar. Şimdi arkadaşımı çağırmaya gideceğim hatta. Ama altı yüz metre. Allah'ım inşallah gideriz. Ha, araba var, araba var. Çok güzel, çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Salak. Ay. Şu kalp, kalp gibi gözüken şey var ya arkadaşlar. O arkadaşını çağırma. Biliyoruz kardeşim, biliyoruz. O kadar da değil yani. Gel Emre. Yukarıdan mı geliyor lan? Ha bak bırakıyor. Gel Emre, gel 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 gel. Hızlı gel. Ha silah topluyor, doğru. Dur bekle, ben de toplayayım. Araba var bu arada. Gel Emre. Şimdi inşallah yapabilirsek gideceğiz. Ama ilkten orayı bir temizlememiz lazım. Adam sandım. Abi motorları hep adam sanıyorum. Bayağı araba koymuşlar. Benim... Arkadaşlar ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. kırk yedi seviyeyim.
Aa, gördüm. Oha! Oğlum çok iyi öldürdüm ha. InShot. Kafa sesini geldi. Enes şu kiti bas kanka. Araba geldi. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Şu tarafta, şu tarafta, şu tarafta. Gel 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 gel. Bak kobra direkt gitmiş. Ha yok burada. Geldim geldim yardıma. Ahmet Efe öldü maalesef. Dur dur dur, sıkıştır sıkıştır Emre sıkıştır. Yat aşağı. Yat. Emre vallahi ben öldürüyorum, sen alıyorsun ya. M dört yüz on altıyı alsam ne yazacak? Lan Emre almış. Emre ne kadar... Ya arkadaş, aa, bana verdi. Bu nasıl kullanılıyor lan? Oha! Arkadaşlar. Ana! Oha çok güzel. Mük. Arkadaşlar denedik. Bayağı iyi. Çok iyi hatta. Ben hemen Ahmet Efe'yi uyandırmaya gideyim. Kobra çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Kobra. Arkadaşlar güncellemeyi denemiş olduk. Orada adamlar var. Lan! Oğlum nasıl öldüm ben? Oğlum yanlışlıkla öldüm. Ya bug'ınıza sokayım ya. Abi bug'ınızı yiyeyim ya. Bu kadar kötü bug olmaz ya. Aha adam da geliyor. Al onu.
Abi beni aldılar. Hadi lan, hadi lan. Olmadı. Aga be. Arkadaşlar bu kadar şanssızlık olmaz. Arkadaşlar platinde olduk. Arkadaşlar bu güncelleme bayağı güzeldi. Örümcek, örümcek olup her yere uçuyorsun arkadaşlar. Bayağı güzelmiş. Çok güzel. Bu videoyu be- be- sevdiyseniz yedi like atın, devamı gelir arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kanalına, videonun aşağısına arkadaşlarımın kanalını koyarım. Görüşmek üzere. Bay bay.